Araba geldi. Tank geldi arkamdan. Beni ezecek amına koyayım. Bir tane daha geldi başka. Groza. Öldü biri.
Tank. Tank indi. Öldü.
Helal. Başka bir yerden yiyorum.
Yukarıdakiler sıkıyor, o da öldü.
Tanka bin tanka.
Araba geliyor soldan.
Ne olacak o?
Ezmesin. Ezmesin ben.
Amına kodumun oğlu seni ya.
Kırabiliyorsan abini kaldır koş.
Oğlum
Helal.
Ben de ezdi amına koyacağım. Orospu çocuk.
Helal. Tamam bas bas bas. Abi dikkat et.
Geliyorum geliyorum.
Helal lan.
Güzel güzel, çok iyi. Nerede bu adamlar?
Bilmiyorum. Neyim?
Burada. Üf.
Ne yaptın lan?
Öldü mü hepsi?
Başkası var.
Ha.
Amına koyayım.
Zıplaya zıplaya millete vuruyor ama.
Gördüm. Vuracağım ipneyi. Kaçıyor, size doğru koşuyor. Aynen. Aşağıda atlamış olabilir.
Piçe bak ne yapıyor
Öldürdünüz mü?
Gerizekalı yaptığı harekete bak ya.
amına koyayım.
Oğlum silahım yok.
Amına koyacağım. Bana atıyorlar hep. Ben de atacağım şimdi. Onda değiller sanki ya. Soldakilerde miler?
E, e,
Olabilirler, buna indiler.
Soldakinde, soldakinde.
Soldaki.
yani bendekinde yok kimse.
Buna mı geçmişler? Oh.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor amına koyayım?
Efe bazukayı bize attı amına koyayım.
Öldünüz mü?
<laughs>
İki nak. Burada.
Basın artık o zaman. Neyi bekliyorsunuz amına koyayım?
Şurada.
İki nak üç mü?
Ya iki dakika puşlunun canınızı. Üç kişi.
Ben de koşuyorum.
Ben arabayla puşluyorum.
Burada. Öldü.
Ya bu kadar işte amına. <laughs> Evet.
<laughs> Baktılar ama.
Daha toz mu? Ekranı mı siliyorsun amına?
<laughs> Bakıyorum abi ne yapıyorlar diye.
Fazla baktın ama yağlayacaklar seni şimdi.
<laughs> Beni nasıl görüyorlar abi?
Gel gel gel.
Ben anlamıyorum.
Araba geliyor.
Öldüler mi?
Arabayı, araba da indi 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 indi. Arabanın arkasında.
Koştu.
Bana kim vuruyor ya?
Ama
Smoke var mı?
Burayı aldık mı kazandık bu arada.
Sağımızda adamlar var ya. Süpresör sıkıyor.
Ne kadar? Sağımız mı solumuz mu?
Sağımız. Yo, solumuz mu?
Solumuzda var bence.
Sağımız.
Solumuz kesin var.
Sağa doğru oyna, sağa doğru.
Heh. Aynen en sağlam oynuyor.
Adam var.
Ananı sikeyim. Helal. Bir tane daha var, bir tane daha var şurada. Şurada. Helal helal. Tut tut. Bas bana bas.
Abi.
Tut. Ananı sikeyim.
Amına koyayım adam vurdu. Biri daha var.
Tamam sıkıntı yok.
Ya kanka. Bana direkt one tap atamazsın ya. Bana direkt one tap atamazsın ya. Neredesin Efe? Bana doğru koşan bir tane adam var. Koşuyor, bana doğru koşuyor. Önünde önünde.
Amına koyayım. Amına koyayım.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Kanka ya. Kanka ya. Ya kanka ya. Oğlum direkt iki tane bu.
Götüme soktu. Koyayım. Orospu çocuğu ya.
Ya amına koyayım ya. Ben de var ya Eren geldi o sıkıyor sandım bana. Odaya girdi odaya. Soldaki oda soldaki. Benim orada solda.
Lan nereye atıyorsun? Ne atıyorsun ya? <laughs> Allah bana attın amına koyayım.
Flash attı sana.
Ya kafanı sikeyim seni.
Ya hani soldaydı? Hani soldaydı? Hani soldaydı?
Kafamı, kafamı, amına koyayım, kafamı bilgisayarın altına indiriyordum az daha masanın altına indiriyordum.
Ben durdum bu arada.
Amına koyayım ne kullandım gazını.
Ha, önümüzde araba var.
Beyler.
Önümüzde takip et, takip et, takip et.
H S O, H S O, H S O, H S O, H S O.
Suyu siktir et. Adamı. Siz, siz, siz daha iyisiniz. Siz daha iyisiniz.
Oğlum arkamızda araba varmış amına.
Nereye gideceğim ben?
Bilmiyorum atla bir yere. İn Gökhan abi.
Ya o.
<laughs>
Allah ya.
Kaç saniye var?
Evet.
Yok değil.
Saniye var. Gökhan abi.
Ananı sikeyim.
Dur dur.
Efe siktin belamızı. Efe siktin belamızı. Yo amına.
Sıkma Gökhan abi, ne yapıyorsun amına koyayım?
Alsana adamı da.
Headshot at. Gökhan abi niye sıkıyorsun adamlara amına?
Adamın amına adamı sıkmadım ki ben.
Bu amına koyayım. Ya.
Neyle geliyor? Lan motor gitti
Yanında.
Hadi hadi direkt geçti yanımızdan amına.
ya. Ya Gökhan abi smoke var mı? Smoke yoksa zaten siktiler bizi.
Yo.
Allah aşkına biz ne yaşıyoruz?
Sus sus.
Hayır, oyun bitti. Ben uçak uçacağım şimdi.
Bandaj basıyorsun ilk baş biliyorsun değil mi? Efe gülme.
Atladı, atladı alana bak. <laughs>
Hazır mısın?
Değilim abi. Dur.
Çabuk olman lazım.
Ben doldurayım ya.
Ha, bu dört x'im de var.
Bu evde.
Var. Bunu da var hatta. Amin. Öldünüz mü?
Öldü. Onu
Ananı sikeyim.
bana sen mi vurdun Efe?
Hayır.
İyi korudu.
Öldürebiliyor musun?
Öldürüyor.
Öldürebiliyor amına koyayım.
Solda araba var, dikkat et.
Kupe mi o?
Nerede lan? Oo kanka.
Ne koy? <laughs>
Ya oğlum saldırıyor dedik amına koyayım ya. Ha öldü.
Oğlum bunu nasıl yapmış olabilir amına koyayım?
Evler.
Nerede amına koyayım? Ha, elime gelen silah sokayım. Ya oynayacağınız oyuna sokayım ya.
Oğlum herif kafamı direkt silmiş amına koyayım.
Yeter artık deneme orospu çocuğu.
Geldi ki dibinde amına koyayım. Götünü kesecek şimdi.
Allah!
Lan araba girdi.
Ben sikeyim biz ne yaşıyoruz?
Ne oluyor ya burada? Amına koyayım.
Amına koyayım baga girme ne olur. Lan düzgün yere düş.
Sıkarım tekerleğini ha. O ne lan?
Amına koyayım ya kanka.
Ananı sikeyim.
Hayır ya.
Çekil.
Nasıl olabilir abi bu ya?
Geliyorum seni almaya birazdan, haberin olsun. Araba buldum.
Furkan Yılmaz.
Adam yumrukladı amına koyayım. Adam yumrukladı ya. Öldün mü bir de?
Düşürdü beni piç.
Öldün mü?
Hı hı, o da beni yumrukluyor.
Bekle geliyorum, ben seni dispa- şey yapacağım, kaldıracağım. Yürüyelim. Bu ne oğlum, ananın amına koyayım ya. Bu ne oğlum, bu ne, bu ne ya? Oğlum küçük yer diye buraya aldım amına koyayım ölmeyi. Efendim şuraya
Biri koşuyor sanki lan.
Biri var. Amına koyayım ya. Bak yine bazuk attı bana orospu çocuğu ya.